Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Dün balık dedektör günlüklerinin birinci bölümünü çektim. İkinci bölümünü de var. Atacağım bugün yine onu da. Yükleniyor da. İlk önce bunu yüklemek istedim. Dedektörümü tanıtacağım. Nokta Makro ile Dive Plus Dive'ın yaptığı bir dedektör. Tabii nokta. Tam olaylarını bilmiyorum işte. Kutuyu göstereyim şöyle. Nokta Makro Plus Dive. İngilizce şeyleri var işte, modlarını falan söylüyor. İçinden çıkanları da göstereceğim birazdan. İşte bu benim dün videoda kullandığım dedektörüm. Bu da şöyle bozulmuş olan dedektör. Oradan göstereceğim şöyle. Bir tane ucu var bunun. Bununla karada da suda da arama yapabiliriz herhalde. Tam hatırlamıyorum. Bununla karada yapıldığını biliyorum da suda yapılıyor mu hatırlamıyorum. Çengelle bileklik çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bileğime takabiliyorsun falan. Onun dışında karada arama yapmak için olan bir kapak bu. Ama ben hep suda yapmak için olanı kullanıyorum. Siz bilirsiniz tabii, alanları söylüyorum. Burada bir adet, ay bir adet diyorum. İşte lastiklerin yedekleri ve bir adet sigortası var. Şöyle diğer başını da göstereyim. Böyle geliyor büyük ihtimalle. Hep şurada koruması oluyor. Şu kısmını koruyabilmek için. Falan işte. Şu kısmını kapatayım bir saniye. Şöyle arkasını çevirdiğimde gelenler burada. Kutusu geliyor. Pointer'ı geliyor. Sarı şey çıkıyor. Kılıfı sarı. Şöyle göstereyim. Kara için kapağı geliyor. Gösterdim de. Bu bel çantası bende de vardı da unuttum şimdi nereye koyduğumu. O pointer için bu arada. Normal büyük başa olmuyor. Şöyle bileğe takmak için şey, şarj kablosu, kılıf işte o yer bir şey zarar gelmesin diye bileklik. Bunlar çıkıyor. Sonra dedektörü elime alayım şöyle. Şu üst düğmeyle açılıyor. Zaten çoğunuz çözer bunu. F ile mod ayarlanıyor. A ile de ne yapılıyordu A ile? Fener falan açılıyordu. Şurada fener var. Şu ön kısmı fener. Hatırlamıyorum tam nasıl yapıldığını. Kitapçığı var mıydı onu da hatırlamıyorum. Neyse, benim ihtiyacımı duymuyorum. Ben elimde tutuyorum fenerimi. İşte mod F ile ayarlanıyor. Derinlik ayarlanıyor falan. F A mı A F mi yapınca 4 şeye kadar derinlik ayarı var. 4 seviyeye kadar. Şöyle şurası kırmızı yanınca galiba şarja takma yerini de göstereyim bir saniye. Şöyle buradan şarj ediliyor, arka kısmının kapağı çıkarıyorsunuz şöyle kapakta. Su altı kapağı bu da.
Buradan. Buraya su kaçarsa dedektör otomatik olarak bozuluyor. Maalesef ki benim bu dedektör öyle bozuldu. Tam kapatamadım kapağını. O yüzden dikkatli olun. Almanızı da tavsiye ederim. Yani ben çok dedektör kullandım. Büyük, küçük. Bu çok güzel bir dedektördü. Bununla da devam etmeyi düşünüyorum. Evet. Dedektör günlüklerinin ikinci videosunda görüşmek üzere.